Bakalım.
Şimdi Sayın Bakanım, seçimlerden bahsettik de. Şimdi ilk önce seçimler öncesinde bir Cumhuriyet Halk Partisi kurultayı var. Bu arada İstanbul Büyükşehir Belediye Başkanı Ekrem İmamoğlu işte genel başkan adayı olacağım olmayacağım dedi. Bolu Belediye Başkanı Tanju Özcan hadi sen yürü de ben arkandan geleyim dedi. Ankara'ya yürüttü, arkasında e, devam etmedi, boş kaldı. E, ve vazgeçti, İstanbul dedi. Bu arada Özgür Özel çıktı, Zoom toplantılarına katıldı. Kemal Kılıçdaroğlu on üç seçim kaybetti, hala genel başkan olmaya çalışıyor. Delege yapısı elinde. Önümüzdeki süreç içerisinde Cumhuriyet Halk Partisi'nde bir genel başkan değişimi bekliyor musunuz? Burada şu üç isimden hangisi e, olabilir? Yani üç isim derken Ekrem İmamoğlu'nu koyduk oraya ama Özgür Özel, Faik Öztrak ve Kemal Kılıçdaroğlu olabilir. Kurultay sürecinde Cumhuriyet Halk Partisi'nde bir kopmalar bekliyor musunuz? Bir dağılma bekliyor musunuz? Yeni bir parti gündeme gelebilir mi? Size paket halinde sorun.
Şimdi e, şu anda onlar biliyorsunuz e, mahalle temsilcilikleri seçimlerini yaptılar. Yani delege olarak. İlçe kongrelerinin de şu anda benim aldığım bilgiye göre yüzde yetmiş seksenine yakınını bitti.
Bitmek üzere. Bitti.
Ee, bazı illerde, e, bazı kritik ilçelerin haricinde yani yüzde sekseni bugün itibariyle tamamlanmış sayılır.
Evet.
E, şimdi zaten e, Eylül ayında da e, Eylül'ün on beşine itibaren de ilan etmişlerdi. İlk kongrelerini yapacaklar. Şu andaki e, aldığım bilgiler, e, bunun sebepleri de var tabii. E, genel merkezin e, yani Sayın Kılıçdaroğlu'nun e, ağırlıklı olduğu yeni kongre delegeleri ortaya çıkıyor.
Evet. Evet.
Bunun iki tane sebebi var. Bir tanesi, en önemlisi belki de e, bu şeyden, hezimetten sonra, yani hangi hezimet? Cumhurbaşkanlığı e, seçimi hezimettir. Yani e, bile bile iki buçuk milyon insan, yani evet.
Yani ciddi bir hezimet yani. Milleti kandırdılar yani yüzde altmış falan diye, evet.
Şimdi e, ondan sonra e, Sayın Kılıçdaroğlu'ndan beklenen e, şey e, istifasını vermesiydi. Ve hemen vermesiydi. Yani istifa verip partiyi ortaya bırakmayacaksa.
Çok mu ballı koltukta bırakmıyorlar? O kadar on üç seçim olmuş, on dört seçim olmuş.
Şimdi tabii o, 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 o şimdi direkt o kadar acımasızca eleştirmeyeyim ama doğru bir iş değil asgari, onu söyleyeyim.
Doğru değil, evet.
Fakat bunu yapmadı. Ee, işte kongre yapıyoruz filan dedi. Ve iki üç tane de argüman ortaya koydu. Birincisi dedi ki mevcut belediye başkanları hepsi aday olacak. Şimdi mevcut belediye başkanları hepsi tekrar aday olacak dediğiniz vakit e, C H P'nin elindeki il, ilçe, işte belde belediye başkanlarını siz otomatikman genel, genel başkan olarak e, yanınıza alıyorsunuz.
Aday yapıyorsunuz.
E, ben şimdi tekrar olacaksam demek Kılıçdaroğlu'nun sayesinde olacağım filan.
Desteklemem gerekiyor. Evet.
O böyle bir taktik uyguladı. Doğru bir taktik değil. Yani C H P açısından doğru bir taktik değil ama onu ortaya koydu. İkinci bir şey e, karşısında yani şimdi C H P e, kar, yani şimdi C H P dalgalanıyor. Toplantılar yapılıyor, işte Zoom toplantısı, bilmem ne toplantısı filan filan filan. Ve o toplantılarda konuşmalar hep orada kalıyor.
Evet.
Ciddiye alınır bir aday e, henüz e, çıkmadı ortaya.
Yok. Özgür Özel ama çıkacak galiba. Öyle gösteriyor.
E, o fark etmiyor. Yani o, ben ciddiye alınır bir adaydan bahsediyorum.
Öyle mi? Anladım.
E, ben de koysam, ben gideyim yarın e, üyeliğimi yenileyim, adaylığımı koyayım. Yani şimdi o başka bir şey. Özgür Özel filan.
Ama kurultay hakimiyeti olması gerekiyor adayın.
E tabii şimdi yani o delegeler şimdi bin iki yüz küsür e, tel, de, tabii il, ilçe e, sonuçta e, genel merkezleri tam bilmiyorum ama bin iki yüz küsür genel yapı zaten bin iki yüz delegedir tamamında.
Evet, öyle bir durumda gözükmüyor şu anda.
Hadi e, kurucular vardır vesaire. bin üç yüz, bin, o delege kimin e, ağırlığındaysa kazanır. Şimdi dolayısıyla orada e, böyle şu anda yapılan il kon, şey ilçe kongrelerinde e, ağırlık e, genel merkezin e, etki alanı olduğu gözüküyor. Bu, bu da tabii e, C H P'de şimdi C H P'nin e, C H P'ye oy veren vatandaş açısından değerlendirmek ayrı, C H P'nin örgütleri bakımından değerlendirmek ayrı.
Evet.
Bir de C H P'nin içerisinde e, klik haline gelmiş, yani grupların değerlendirmeleri e, çok farklı. Bir de Türkiye'nin siyasal e, yapısı.
Yani gerçekleri var. Tabii.
Şimdi bu, bunlar da tabii hepsi aynı anda aynı e, şeyde buluşmuyor. Ama e, görünen o ki şu an hangi kim, kim aday olursa olsun Sayın Kılıçdaroğlu bu seçimde e, Cumhuriyet Halk Partisi'nin genel başkanlığını tekrar alacak.
Peki, aldı diyelim Sayın Bakan. Aldı, kazandı.
İstanbul ve Ankara'da çok iddialı bir hükümet var. Alacağız geri diyor. Ve İstanbul e, tabii ki Ekrem İmamoğlu da tekrar bir canlandı böyle İstanbul İstanbul demeye başladı. E, şimdi hükümet de çok iddialı. Diğer tarafta H D P'nin İYİ Parti'nin desteği verip vermeyeceği tartışma konusu. E, İzmir'de, İstanbul'da ve Ankara'da. E, seçimleri kazanma ihtimali var mı tekrar Cumhuriyet Halk Partisi'nin İstanbul ve Ankara'da başta olmak üzere?
Şimdi şöyle e, Rıdvan Bey, oraya bakmak lazım. Şu an itibariyle bak şimdi öyle bir şey ki biliyorsunuz seçimler bir kelimeyle <laughs> bir artı eksi gider.
Siyaset çok farklı bir şey. Evet. Kaybeder veya kazanırsın.
Şimdi şu an itibariyle C H P'nin işte biliyorsunuz on dokuz tane büyük şehir var.
Evet.
Bunlar önemli. Bu büyük şehir, pardon on bir tane büyük şehir, affedersin.
Evet, evet, evet.
O, bu on bir büyük şehir aşağı yukarı da seçmenin yüzde kırk altı kırk yedisini taşıyor.
Evet, evet.
Şimdi bu seçimde bunları e, iktidar e, sizin de dediğiniz gibi hatta işte e, genel şeyin e, ikinci oylamayı da e, millet e, şey, ve Cumhurbaşkanlığı seçiminin ikinci oylaması bitti.
yirmi sekiz Mayıs'ta evet.
O gece e, Tayyip Bey hedefini koydu.
Hedefini koydu.
Bugün, e, dün tekrarladı bu hedefi Ahlat'ta. Her gün şey yapıyor, il başkanları toplantısında da söyledi. Biz dedi, bütün dedi büyük şehirleri biz alacağız. İstanbul, Ankara falan açıkça söyleyerek. Şimdi e, parti e, tabii e, her parti e, kendine hedef koyacaktır.
Hedefini koyar tabii ki.
Bu, bu gayet normal.
Tabii ki.
Burada bir şey yok.
Evet, evet, evet.
Ama şimdi burada e, Tayyip Erdoğan'ın, A K P'nin biz büyük şehirleri de alacağız hedefi e, den dolayı, o hedefi ortaya koymadan dolayı onları kınayacak halimiz yok.
Tabii ki yani.
Ama bu tarafta ama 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 bu tarafta e, muhalefete e, baktığımız vakit muhalefetin darmadağınlığı devam ediyor.
Herkes koyabilir. Normal tabii.
Yani şimdi mesela bugün e, Meral Akşener ta bir ay önceden işte şey yaptılar, anonslar yapıldı.
Anons yaptı.
İşte yirmi altı e, Ağustos'u bekleyin, Çanakkale.
Ne açıklayacak bugün?
E, ne açıklayacak canım? Ne açıklayacak?
Sizce ne açıklayacak?
Hiç.
Birleşme mi var Milliyetçi Hareket Partisi ile?
Yok canım, birleşmenin tam tersine biz biz hayır.
AK Parti ile beraber Cumhur İttifakı'ndan bir yer alacak.
Evet. Söyleyeceği üç aşağı beş yukarı benim tahminim. Ee, biz her yerde belediye seçimlerine e, kendimiz giriyoruz. Ha, istisnai durumlar olursa orada bir
Pazarlık gücünü artıracak bir konuşma yapacak.
ha, yani böyle ama her yerde biz hazırız, gireceğiz, şey yapacağız filan.
Bir de Afyon'u seçiyor açıklama yapmak için.
He?
yirmi altı Ağustos günü Afyon'u seçiyor.
Ha işte o da e, onun filan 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 o ya şimdi o bunlar çok ucuz artık yani seçmen bunlara filan bakmıyor da e, tabii şu var.
Kuvayi Milliye ruhu yapacak yani. Evet.
Şimdi bu on bir büyük şehirde geçen dönem yani kazanıldı, C H P'nin kazanmışlığı dönemdeki şartlar üç aşağı beş yukarı yüzde yüz olmaz ama ona benzer şartlar oluşmazsa ben bu kafayla, bu zihniyetle, bu C H P genel merkeziyle, bu Kılıçdaroğlu'yla bunların bu on bir tane büyük şehrin en az altı yedi tanesini kaybedeceğini söylüyorum.
Kaybedecek diyorsunuz.
Şu an itibariyle.
Evet.
Ve buna İstanbul, Ankara'da dahil maalesef. Şimdi bu benim gönlümün arzu ettiği şey değil. Ama gelinen noktaya bakıyoruz.
Yani şu andaki siyasi konjonktürde bunu görebiliyorsunuz.
Evet. Ha ama daha var dört beş ay.
Evet.
E, bu süreç içerisinde il, il bazında bir takım e, gruplaşmalar olabilir.
Çok şey değişebilir.
Her ilin kendi yapıları var. Bakın mesela bir araya gelme artı da getirdi, e, hiçbir işe de yaramadı.
Hiç işe yaramadı yani.
Son belediye seçiminden söyleyeyim. Mesela mesela şu, ba- ba- Balıkesir'i Ahmet Akın'dı.
Yağmaladılar milletvekilliğini. Evet.
Koydular aday. Fakat e, Meral Hanım çok ısrar etti. E, onu çektiler geri ki Ahmet Akın çok başarılı bir siyasetçi. Şu anda da genel başkan yardımcısı orada.
Evet.
Çok düzgün, dürüst, namuslu, çalışkan bir arkadaşımız.
Ahmet Akın, evet, evet. Evet.
Ondan sonra o çekil dediler. Çekildi o da, fedakarlık yaptı. E, ve o, o orada e, İyi Parti'nin adayını koydular. Kazanamadılar.
Evet.
Manisa'da e, İyi Parti kendi adayını koydu.
Cengiz Ergün kazandı yine.
C, C H P şey yapmadı, girmedi. Onu da kazanamadılar. Denizli'de İyi Parti yine adayını koydu. E, C H P aday koymadı. Onu da kazanamadılar. Şimdi yani e, öyle
Ismarlama olmuyor bu iş.
filan değil. Ha, ilin şartlarına göre bir, Türkiye'nin genel konjektürüne göre iki. Şimdi o dönemde mesela şimdi mesela şimdi e, daha ziyade işte e, Kürt vatandaşların oluşturduğu gruplar, platformlar, partiler. E bunların da tabii e,
Kürt vatandaşlar dediğiniz kim?
ya şeyler işte bu onun partileri e,
Anladım. Siyasi partilerden bahsediyorsun.
e, tabii tabii yani o, o, onların ağırlıklı olduğu pa, pa, partiler.
Evet.
Onlar seçime girmezlerse farklı illerin durumuna göre ama her ilde değil. Farklı bir netice getirilir. Ya ama yok biz de giriyoruz derlerse belediye seçimlerinden bahsediyorum, o ayrıdır. E bu aynı şey bu taraf için de geçerli. Cumhur İttifakı. Şimdi onlar da mesela M H P Şimdi gerçi onlar daha kendi aralarında e, görüşüyorlar, şey yapıyorlar. E, M H P tutup da yüzde yüz kazanacağı e, bir il, ilçe varsa onlar için e, onu e, onu ister.
İster onu. İster, doğru.
Do, doğru.
İttifak olarak ben olsam ben de isterim.
Yani ama ben şu şunu söylemek istiyorum burada. E, yani yerel seçimler e, tabii ki hala muhalefet için söylüyorum. E, bu açık rezilliğin, bak hezimetin, yani ne söylerseniz söyleyin, şokunu da atlatamadıkları için ve hala inatla e, böyle işte alırız, geliriz bilmem.
Hata yapmaya devam ediyorlar.